İyi günler, ben Özden Ekmekci. Bugün yine sizlerle beraberim ve konu başlığımız işlem ve işlev. İşlem bir eseri, bir ürünü ortaya çıkarmak için gösterilen çaba ve sonuca götürecek tüm ameliyeler yani eylemlerdir. Bir işlemi yürütmek için onun aşamalarını iyi bilmek ve her eylemin nasıl ve ne kadar sürede, hangi koşullarda yapılacağını bilmek ve bu şartlar altında uygulamayı başlatmaktır. Şartlardan herhangi biri yerine gelmezse ortaya çıkan ürün veya eser aynı nitelikte, daha doğrusu istenilen nitelikte olmaz. İşte bu koşullar standartlaşma yolunu bize anlatır. Eğer ürettiğimiz her şeyi ilk beğenilen ve yapılan ürün kadar iyi ve kaliteli üretmek istiyorsak, ilk işlemdeki tüm koşulları diğerleri için de yerine getirmeliyiz. İşte o zaman kaliteyi bozmayız ve her elde ettiğimiz bir evvelkinden daha kötü olmaz. Eğer üretilende baştan bir bozukluk varsa, o zaman o bozukluğa neden olan koşulu veya ortamı araştırıp onu üretimin kalitesini yükseltecek düzeye getirmek ve ayarlanan yeni ortamda tekrar üretime geçmektir. Üretilmek istenilen kaliteye ulaşılmışsa o zaman koşullarda yapılan ayarlamalar başarılı olmuş demektir. Ne yazık ki bu tür ilmi çalışmalara bazı kurumlarda pek özen gösterilmemekte ve o kadar değişiklik fark etmez felsefesine gidilmektedir. Bilinmelidir ki üretimde bir milimin, bir santilitrenin, bir salisenin, bir derecenin değişik uygulanması büyük değişiklikler doğurabilir. Görülüyor ki ilmi ve teknik yönlere önem gösterildiği an yürütülen işlem de verimli ve standarda uygun düşecektir. İşlev ise bir kişinin, bir birimin, bir makinenin, bir kurumun, bir derneğin ve buna benzer mekan veya makine ile ilgili şeylerin üstlendiği görevdir. Bir çamaşır makinesinin işlevi çamaşır yıkamaktır. Bir kurumun işlevi yönetmenliğine bağlı olarak güttüğü amaç doğrultusunda yapmayı planlandığı işlerin tümüdür.
Kızılay, Kızılhaç gibi kurumların işlevi doğadaki felaketlerden sonra zarar gören veya savaş sırası yaralanan, evsiz kalan kişilere yardım elini uzatmaktır. Önemli olan bu tür işlevlerin en iyi bir biçimde yerine getirilmesidir. Yoksa laf olsun diye yapılan eylemler olumlu sonuçlar vermeyebilir. Eğer amaçlar tam olarak saptanır, kurum ona göre organize olur, hazırlıklarını ona göre yapar ise gerekli anda en iyi işi ortaya çıkarabilir. İşte o zaman işlevini en iyi biçimde yapmış olur. Her türlü üretimde bu prensipler geçerlidir. Evet, bu yazımı da 26 Aralık 1991 gününde almışım. Sizlerle paylaşmaktan gurur duydum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere.